Merhabalar, FasPod kanalına hoş geldiniz. Bugün Burak Yetimoğlu ile birlikte dördüncü yayınımızı çekeceğiz. Burak abi merhaba.
Merhaba Halil.
Bugün ilk defa bir konuğumuz var. Fas'ta bizimle birlikte doktora yapan arkadaşımız Ülkü Çiçek bizimle beraber. Ülkü hoş geldin.
Hoş bulduk, merhaba.
Evvela biraz kendinden bahseder misin? Kendini tanıtır mısın bize ve dinleyicilerimize?
Tabii. Diğer arkadaşlar gibi ben de Milli Eğitim Bakanlığı bursiyeriyim. İstanbul Üniversitesi İktisat Fakültesi Siyaset Bilimi ve Uluslararası İlişkiler Bölümünden lisans mezunuyum. Bunun sonrasında zaten iki bin on dört yılında Milli Eğitim Bakanlığı'nın bursunu kazanarak dışında Fas uzmanı olarak yetiştirilmek amacıyla gönderildim. Kısa bir dil eğitiminin ardından iki bin on altı yılında aslında Fas'a ilk gelişimizi gerçekleştirdik Burak Hocam'la beraber. Burada bir yıllık bir master eğitimi aldıktan sonra Fransa'daki Sciences Po Aix'te karşılaştırmalı siyaset alanında master eğitimimi tamamladım. Ve burada da çalışma alanım aslında Fas ve Türkiye'nin ekonomik ilişkileriydi. Bunu da kamu inşaatı yatırımları anlamındaki inşaat sektörü üzerinden ele almaya çalıştım. Şu anda da zaten Uluslararası Rabat Üniversitesi'nde Sahel bölgesindeki güvenlik ve bölgesel aktörler üzerine bir tez yazıyorum.
Başarılar hocam.
Teşekkür ederim.
Ee, yanımıza katıldığınız için tekrardan teşekkür ediyorum. Ee, hocam o zaman şöyle, master alanınız da olduğu için son dönemlerde Fas'la Türkiye arasındaki ekonomik ilişkiler tekrardan bir karar neticesinde, sekiz Ekim'de alınmış bir karar neticesinde tekrardan tartışılmaya başlandı. Ee, buraya girmeden, yani bu tartışmalı konuya girmeden önce sizden Fas'la Türkiye'nin ekonomik ilişkilerinin tarihi boyutuna ilişkin biraz bilgiler alabilir miyiz?
Tabii. Hocam şöyle e, özet geçsek. Öncelikle Türkiye'nin Fas ve Afrika ile ilişkisine bakmamız gerekiyor. Baktığımızda zaten Türkiye'nin aslında e, doksan sekize kadar Afrika ile ciddi bir ilişkisi bulunmuyor. Yani Afrika'ya ciddi bir e, yönelimi bulunmuyor. İşte seksenlerde Özal'ın bir Cezayir ziyareti oluyor bin dokuz yüz seksen beşte. Sonrasında bin dokuz yüz doksan sekiz yılındaki Afrika Eylem Planı'nın kabulüne kadar Mesut Yılmaz döneminde Türkiye'nin hiçbir ciddi e, atılımını göremiyoruz. Fakat Afrika'daki ülkelerin bağımsızlığı aldığı dönemde Türkiye gerçekten e, önemli bir duruş sergiliyor. Fas bin dokuz yüz elli altıda bağımsızlığını aldığında bunu tanıyan ilk ülkeler arasında yer alıyoruz. Fakat şöyle bir sıkıntı var ki işte Kral Muhammed beş ve ardından gelen e, Kral Hasan iki, ikinci Hasan döneminde bizim ciddi ekonomik ilişkilerimiz olamıyor. Özellikle ikinci Hasan döneminde ülke dışa çok kapalı, çok sıkıntılı yıllar geçiriyorlar. Kapalı ekonomi modelini çok sert bir şekilde uyguluyorlar. Bu modelin gevşemesi de şu anki kral altıncı Muhammed'in bin dokuz yüz doksan dokuz yılında tahta çıkması sonrası başlıyor.
Hocam çok güzel bir noktaya değindin. Ee, zaten altıncı Muhammed'in gelişiyle ülkede sadece ekonomik açıdan değil her anlamda bir dönüşüm başlıyor. Bugün de biz o dönüşümü yaşıyoruz zaten günden güne. Aynı zamanda bu altıncı Muhammed'in, Kral altıncı Muhammed'in tahta çıkışı yani birkaç yıl sonra Türkiye'de de Adalet ve Kalkınma Partisi'nin iktidara gelişini ve bu Afrika Eylem Planı'nı gayet efektif bir şekilde uygulaması dönemine denk geliyor bana kalırsa. Çünkü Gerek Afrika ülkelerinde elçilikler açılmasından tutun da gerek ekonomik ilişkileri arttırmak üzere yatırımların katlanması tam bu döneme tesadüf ediyor. Hatta bildiğim kadarıyla ilk Fas'la Türkiye'nin serbest ticaret anlaşması da iki bin dört iki bin beş gibi yapılıyor diye biliyorum.
Evet, haklısınız hocam. Yani şöyle özet geçelim. Türkiye'nin Afrika Eylem Planı bin dokuz yüz doksan sekizde oluşturulsa da araya ekonomik krizler, koalisyon dönemleri girdiği için aslında iki bin iki yılına kadar herhangi bir atılımda bulunamıyoruz. iki bin iki yılı sonrasında hızla o dönemin iktidarı atılımlar gerçekleştirmeye başlıyor. Bunda da iki bin dört yılında imzalanan bir serbest ticaret anlaşması Fas'la çok etkili oluyor. Çünkü e, çok önemli bir nokta bu. Kuzey Afrika'da Türkiye'nin imzaladığı ilk serbest ticaret anlaşması Fas'la. Yürürlüğe giren her ne kadar ilk Tunus olsa da imzalanma açısından Fas Serbest Ticaret Anlaşması birincidir. Yürürlük süreci biraz vakit alıyor. E, meclislerde gidiyor geliyor. bir Ocak iki bin altıda yürürlüğe giriyor ve sonrasında dokuz yıllık bir geçiş süreci başlıyor zaten.
Peki bu geçiş sürecinde yani bazı kalemler üzerinde mi tartışma yaşanıyor yoksa yani iki bin on beş, bu dokuz yılı koyduğum zaman iki bin on beşe denk geliyor. Yani sıkıntı tam olarak neredeydi? Yani Fas'ın aslında çekincesi mi vardı yoksa başka bir problem mi vardı?
Yok, aslında e, serbest ticaret anlaşmalarının doğası gereği iki ülkenin e, pazarlarının ve ithalat, ihracat yapan firmalarının birbirine alışması gerekiyor. Bu dönem, bunu da sağlamak için her anlaşmada belli bir geçiş süreci oluyor. Vergi oranları ülkelerdeki hassas sektörlere göre farklı şekilde azaltılıyor, dönem dönem yükseltiliyor ve böylece karşılıklı pazarlara giriş sağlanıyor. Fakat bu süreç e, tam olarak dokuz yıl sürüyor. iki bin on altıda ise zirve noktasına ulaşıyor aslında serbest ticaret anlaşması. Daha doğrusu son aşamasına oluşuyor. iki bin on yedi yılında ise ilk krizi yaşıyoruz biz serbest ticaret anlaşması bağlamında.
Yani ne gibi bir kriz? Yani bu krizi biraz daha açabilir misiniz? Yani şimdi mesela dokuz yıllık bir uyum süreci oluyor. Sonra iki bin on beşte bir ileri çıkış dönemi oluyor. Ee, işte Türkiye'nin buraya herhalde yoğun bir ticaret dönemi oluyor. Özellikle işte bazı firmalar var herhalde. Yani krizin ana noktası neydi hocam? Bir de hangi firmalar bu krizden etkileniyor ya da ana nokta oluyor?
Hemen şöyle söyleyeyim. L C Waikiki iki bin on yedi krizinin isim yüzü haline geldi. Fas Meclisi'nde L C Waikiki'yi hedef alındı ve bunu yapan bir bakandı. L C Waikiki'nin uyguladığı fiyatlar sebebiyle işte Faslı yerel üreticileri zor duruma soktuğunu, hatta birçoğunun batmasına sebep olduğunu iddia ettiler ki bu belli oranlarda doğruluk taşısa da çok yanlış da bir kanı. Dolayısıyla iki bin on yedi yılında serbest ticaret anlaşması tekstil ürünlerinde askıya alındı.
Bu süreçte Türkiye'den heyetler geldi gitti sorunun çözülmesi için. Dolayısıyla iki bin on sekiz yılının Ocak ayında serbest ticaret anlaşması eski haline getirildi. Yani vergiler yeniden kaldırılmış oldu.
Yani o arada bir düzenleme geldi yani. Demek ki Fas aslında her ne kadar bugünden baksak da iki bin on yedide aynı şeyi, yani aynı şey derken aynı taktiği uygular gibi şeyde basında büyük bir yaygara kopartılıp işte mecliste tekrardan konuşulup anlaşma üzerinde bazı maddelerin değiştirmeye çalışması gibi bir şey görebiliyoruz yani.
Kesinlikle Fas bu stratejiyi Türkiye'ye karşı dönem dönem uyguluyor ve farklı firmalar üzerinden bunu yapıyor. Bir firma seçiyor, onu hedef gösteriyor. Sonrasında da serbest ticaret anlaşmasında kendi durumlarını daha iyiye götürecek bazı değişiklikler talep ediyor. Şu anda da B İ M üzerinden bu tartışma devam ediyor yaklaşık bir yıldır. Bunun için de zaten Bakan Pekcan Ocak ayında buraya bir ziyaret düzenledi ve duruma el attı. Son değişikliklerin sebebi de yine aynı uygulanan taktikler olmuş oldu aslında.
Güzel. iki bin on yedi o zaman yani ilk bu tartışmaların hedef noktası odağına olduğu bir tarih olarak nitelendirebiliriz. Yani şöyle bir şey de sormak istiyorum. Yani neden tartışma hep B İ M ya da L C Y iki üzerinden yürüyor? Yani mesela iki bin yirmideki tartışmada B İ M üzerinden dönmüştü. Değil mi Halil Hocam? Yani birçok ticaret şeyi var, noktası var. Ancak hep ana hedef Türk ticareti dendiğinde B İ M ile L C Y iki'nin üzerinde yoğunlaşıyor. Yani buna sen ne demek istersin?
Yani B İ M biraz daha bu gıda noktasında B İ M'in evet tekelleşmesi söz konusu Fas'ta. Ee, daha doğrusu Fas'ta istenmeyen Türk firmalar arasında sadece B İ M bunda göze çarpıyor. Tekstilde L C Waikiki tabii ki bir numara ama işte DeFacto, bunun haricinde hiç e, adı sanını duymadığımız fason üretim, artık fason deniyor galiba. Bireysel, tamamen böyle şirket de değil, bireysel şekilde Fas'a gelip tekstil ürünlerini ihraç edenler de var, satanlar da var. Ve bunlar çok uygun fiyata piyasaya mal sürdükleri için ciddi bir rahatsızlık doğuruyor. Hatta bundan dolayı herhalde e, az önce Ülkü Hocam'ın bahsettiği tekstile ekstra vergi iki bin on yedi ya da iki bin on sekiz olması lazım.
iki bin on yedi.
iki bin on yedide o vergiyi uyguluyorlar. Benim de merak ettiğim ekstra birkaç şey var. Mesela bu tarz tartışmalar olurken Türkiye ile Fas'ın ticari, ticaret açığı, Fas'ın Türkiye ile yaptığı ticaretteki açığı hep vurgulanırken neden Fransa ile, İspanya ile işte sizin belirttiğiniz e, öncelikli partnerleriyle, ekonomik partnerleriyle olan ticari açıklarına vurguyu koymuyoruz diye düşünüyordum. Bunu da sordum birkaç kişiye. Bu ülkelerle yapılan ticaretlerinin daha nitelikli ticaret olduğunu, dolayısıyla teknoloji ithalatı olduğunu söylediler. Ama Türkiye ile yapılan ticaret, Türkiye'den ithal ettikleri ürünlerin çoğunun aslında Fas'ta da bulunan ürünler olmasına rağmen Türk ürünlerinin daha rekabette, daha rekabetçi, daha uygun fiyatla gelmesinden dolayı Faslı küçük esnafa, Faslı tüccarlara zarar verdiğini söylüyorlardı. Bu konuda Bir şeyler söyleyebilir misiniz yani?
Şimdi şöyle baktığımızda zaten işte Fransız ürünlerini nerede bulursunuz? Atıyorum eğer ki bu gıdaysa Carrefour'da bulursunuz. Buranın doğrudan zaten krallığa bağlı olan market zincirleri, marjanlarda bulursunuz. BİM'de zaten kolay kolay bulamazsınız ama atıyorum Medina buradaki halkın en çok alışveriş yaptığı yerlerdir. Her şehirde bir Medina bulunur. Bunlar şehirlerin eski çarşısıdır. Ve hem pazar görevi görür hem de işte bizdeki baharat çarşısı, kapalı çarşı benzeri görevler görür.
Hı hı.
Oraya gittiğinizde Fransız ürünü bulamazsınız ya da bir İspanyol ürünü bulamazsınız. Bulsanız bile çok yüksek fiyatlı olduğu için oranın kitlesini hitap etmez. Yani gereksiz bir arz olur. Orada bulacağınız iki tip ürün vardır. Ya da bunu üçe çıkartalım. İşte birincisi zaten yerli ürünlerdir. Özellikle el sanatları bağlamında. İkincisi Türk ürünleridir. Üçüncü sırayı da şaşırtıcı bir şekilde Çin almıştır. Türkiye'de biz buna baktığımızda birinci sıraya Çin oturur. Türk ürünleri kıyasladığımızda ikinci sıradadır. Bu da ne demek oluyor? Türk ürünleri aslında halkın doğrudan alışveriş yaptığı, en çok alışveriş yaptığı ve bu sadece zengin kesim değil. Fransız ürünlerini ekonomik olarak daha güçlü olan kesim alırken Medinalarda satılan ürünleri halkın her kesiminden insan alır. Yoksullar da oradan alır, orta sınıf da oradan alır ekonomik anlamda. Ve orada nedir? Türk ürünleri doğrudan Fas ürünleriyle, Fas menşeli ürünlerle rekabet ediyor. Bu sadece işte gıda sektöründe değil, aynı zamanda plastiklerde, züccaciyede ya da ufak elektroniklerde de görüyoruz. Yani gittiğimizde bir Medina'daki küçük dükkanda, züccaciyede işte Titiz markalı plastik tuvalet fırçası görürsünüz. Az ilerlediğinizde işte Kumtel'in bir fırını vardır. Türkiye'de üretilen bir işte katalitik soba burada çok fazla tercih edilir.
Aynen, beyaz eşya falan da çok e, Türk malları.
Aynı şekilde öyle. Yani baktığımızda Türk ürünleri doğrudan Fas ürünleriyle hem kalite olarak hem fiyat olarak. Hatta baktığımızda adamlar diyor ki işte bu bizim yerli üretimimiz. Bunu atıyorum on dirheme satıyorlar. Aa, orada Türk'ün ürünü var, o on bir dirhem ama kesin bizimkinden çok daha kaliteli, ben Türk olanı almalıyım diyor. Zihinlerde böyle bir algı var. Bu algı e, bazı anlamlarda doğru da denilebilir. Yani bizim kullandığımız ürünler bağlamında ben baktığımda evet kalite farkını görüyorum ama bu benim Türk olmamla, kendi yerli üretimimize duyduğum güvenle alakalı da olabilir. Algı meselesi. Fakat aynı şeyi biz inşaat sektöründe de görüyoruz. Ben master tezimi yazarken çok fazla şantiye gezmek durumunda kaldım. İşte oradaki Türk firmalarıyla görüştüm. Ee, Casablanca'daki özellikle inşaatlarda işte yerli yetkililerle görüştüm. Hatta halktan kişileri de e, bazı görüşmeler yaparak dahil etmiş oldum. Nasıl algılanıyor, nasıl ilerliyor diye süreç.
Baktığımızda adam bir inşaat projesi yapacak. İşte iki müteahhit proje için teklifte bulunuyor. Aynı fiyatları veriyorlar veya benzer fiyatları veriyorlar ama adam bu ikisinden ben kim seçerim dediğinde Türk'ü seçiyor. Neden diye sorduğumuzda işte Türk'e verdiğim iş, işte Türk diyorsa ben bunu on günde tamamlayacağım. Hiçbir inşaat on günde tamamlanmasa da işte atıyorum üç aylık bir proje bu. Türk o üç ayda tamamlıyor. Yani üçüncü ay dolduğu gün benim elime zaten proje teslim edilmiş oluyor. Hatta yeri geliyor ben bunu daha erken teslim alıyorum. Ama işte Faslı bir firmaya verdiğimde sürekli bana sorun çıkartıyorlar. İşte yok maliyet artışı oldu, yok işte bazı sıkıntılar yaşadık, ek süre lazım bilmem ne diyorlar ve ben işte üç aylık bir projeyi beş ayda, yeri geliyor bir yılda zor teslim alıyorum diyor.
Tabii şimdi dinleyicilerimiz, yani Fas'a gelmeyen, Fas'ı hiç tanımayan dinleyicilerimiz belki tam anlamayacaklardır ama Fas'ta her şey yavaş işlediği için aslında bu anormal bir durum değil, öyle değil mi? Yani
Aynen.
Tabii ki de çok normal.
Fas'ta alınan bir işin verilen, taahhüt edilen tarihte bitirilmemesi Fas için gayet normal bir durum. İnşaat sektörüyle de alakalı ya da kısıtlı değil. Her iş bu şekilde ilerliyor burada.
Aynen. Ben Fas'a ilk geldiğimde benim en çok dikkatimi inşaattaki yavaşlıkları şey çekti. Bizim mahalledeki bir bina bir senede iki üç kat falan anca çıkıyordu. Peki Ülkü Hocam, son zamanlarda işte Türk firmalarına karşı ya da Türk şirketlerine karşı bir yaptırımdan bahsediliyor. Bu durumun son zamanlarda bu aniden çıkışın nedeni ne? Yani öncesi var mıydı ya da işte yılbaşındaki işte bakan ziyaretlerinin de bir bağlantısı var mıydı? Buna da biraz değinirseniz güzel olur hocam.
Tabii zaten bu krizin başlangıç noktası her ne kadar iki bin on yedideki L C Y iki krizi olsa da ki bu bizim adlandırmamız, iki bin yirmi yılının başında yeniden bir kriz patlak verdi. Bu sefer hedef Halil Hocam'ın da az önce söylediği gibi BİM'ler oldu. Hatta işte e, Fas'ın Ekonomi Bakanı Muhammed Ben Şabun ve aynı zamanda Endüstri Ticaret Bakanı Mulay Hafid El Alami de bu konuda mecliste konuşmalar yaptı ve orada ne dendi? Her mahallede işte BİM açılıyor. Her açılan BİM yaklaşık üç yüz tane yerel işletmenin zarar görmesine, batmasına sebep oluyor. E, zaten yerel ürünleri de satmıyorlar. En az yüzde elli oranında yerel ürün satmayan tüm işletmelere cezai yaptırım uygulayacağız dendi. Bu çok ciddi bir itham oldu. Daha sonra hemen açıklamanın ertesi günü de BİM'den en üst kademeden resmi bir açıklama geldi. Bizim Fas şubelerimizde satılan ürünlerin yüzde sekseni Fas menşeili. Yani her beş üründen yalnızca biri aslında Türkiye'den geliyor ki bu bizim de zaten yaşadığımız BİM'e dair en büyük hayal kırıklığı olmuştu.
Evet.
Biz BİM'e girdiğimizde Türkiye'de aradığımız, bulduğumuz çoğu şeyi bulamıyoruz. Yani sadece Türkiye'den çikolata getiriliyor. BİM'in sattığı, aynı marka adı altında sattığı pirinç bile burada üretiliyor. Dost süt Fas'ta üretiliyor. Yani BİM ürünlerinin yüzde seksenini burada üretirken